Bu. Evet, topu da bırak. Problem yok. Hop. Süper. Evet. Çok iyi. Ayak gitsin aynen. Aferin. Hazır. Şimdi. Haydi. Koş. Hop. Aferin.
Allah'a şükür takım iyi gidiyor. Tabii bildiğiniz gibi ilk 4 maç Çağdaş Hoca vardı. Ondan sonra Recep Hoca geldi. Alışma zamanımız, ihtiyacımız vardı yani Recep Hoca'ya alışmamız için. Yavaş yavaş alışıyoruz. Hocanın istedikleri şey belli. Onu da elimizden geldiği kadar iyi yapmaya çalışıyoruz. Son iki maçta gayet iyi bir performans sergilediğimizi düşünüyorum. Ve inşallah böyle devam ederiz.
Tek adım. Hazır. Çok iyi. Evet.
Allah şükür iyi gidiyor. Tabii daha gelişeceğim şeyler var. Ama bence böyle inşallah devam ederim. İyi gittiğini düşünüyorum. Tabii Behram Hoca'yla çok çalışıyoruz bu konuda. Çok analiz yapıyoruz. İnşallah böyle devam ederim.
Ha! Evet.
Benim hedeflerim var. Kulüp de biliyor. Murat Duman bizim sportif direktörümüz de biliyor. Hedeflerim var ama ne zaman, nerede benim için fark etmiyor. En önemlisi olan bu durumda Kayserispor. Kayserispor için de iyi bir teklif olsun istiyorum. Buradan güzel ayrılmak istiyorum.
Aynı yere de atarım ha. Bravo Bilal. Çok iyi. Evet.
Her çocuğun, her futbolcunun hayalleri var. Şampiyonlar Ligi'nde oynamak ya da Avrupa'da oynamak, Avrupa liglerinde oynamak, şampiyon olmak, şampiyon takımda oynamak isterim. Kupalar kaldırmak istiyorum. İnşallah bir gün bana da nasip olur böyle şeyler.
Bravo. Evet. Değiş.
Her Türk oyuncu milli takımda oynamak ister. Kendimi hazır hissediyorum. Kendimi sıkmıyorum o konuda. İlla bu sene çağrılmama gerektiğine.
Bravo. Evet. Çok iyi.
İnşallah tabii hocaya bağlı. Yeni milli hocamız var. Onun bilmiyorum, onun tipi bir kaleci olduğumu bilmiyorum çünkü şu ana kadar çağrılmadım. İnşallah çağrılırım.
Gel bakalım. Gel bakalım. Ya pardon be.
İyi hazırlanıyoruz. Tabii bu hafta kupa maçı da var. İlk önce o turu geçmemiz gerekiyor. Maçtan maça bakacağız ama lige geri gelirsek Alanyaspor çok iyi bir takım. Son 2 senedir Kayseri'de yenemiyoruz onları. Onun için hani hazır olmamız gerekiyor. Takımda iyi çalışıyoruz. İnşallah bu sene de o şeyi kırabiliriz ve 3 puan Kayseri'de kalır bu hafta.
Evet, bravo.
Sene tabii tahtamız kapalıydı. Bence yani benim duyduğum kadar geçen sene de herkes diyordu Kayserispor düşer, kümeye düşer. Ama biz takım olarak o mental güce sahibiz. Birbirimize kenetleniyoruz, güveniyoruz. Bu sene baktığında ilk 11'e bence geçen seneden kalan çok futbolcu var. Tabii ekstra güç katan, yedek kulübesine ekstra güç katan oyuncularımız katıldı. Onlar da önemli. Çünkü ikinci devrede o biraz eksikti geçen sene bizde, bana soracak olursanız. İşte dediğim gibi odaklanmak, birbirine güvenmek, böyle bir Kayserispor var. Bir de aile ortamı var yani burada. Çok güzel bir ortamımız var. Bence o başarıyı getiriyor.
Bu. Evet, tamam, bu da var. Çok iyi. Bu da hoşuma gitti yalnız, biliyor musun? Evet, hazır. Bir daha.
Recep Hoca iyi gidiyor. Allah şükür iyi gidiyor. İnsanı anlayan, her eleştiriye açık olan ve her konuda seninle konuşmak isteyen bir hoca. Bazen farklı düşünceler oluyor. Seni de dinliyor. Ama sonuçta o hoca o kararı alıyor. Ben çok keyif alıyorum Recep Hoca ve ekibine çalışmak adına. İnşallah da güzel bir başarılı bir sezon geçiririz onunla.